Dün Sayın Bahçeli ile Sayın Erdoğan gittiler, deprem bölgesini gezdiler. Cumhur İttifakı sahada arama kurtarmada gösteremediği koordinasyonu hakaret ve küfürde gösterdi arkadaşlar. Son derece koordineler. Bunların prompterlar zaten kablolar saraydan tek kablo oluyor ya. Yani buradan meclisten çıkıyor kablo ya da Devlet Bey'in genel merkezinden çıkıyor. AK Parti genel merkezinden çıkanla birleşip Beştepe'ye tek kablo gidiyor bunlar. Ne gelirse aynı şeyi konuşuyor bunlar her hafta. Şimdi sahada koordine değilsiniz diyorduk, utandırdılar. Küfürde ve hakarette koordine olmuşlar. Hep birlikte aynı yalan, aynı hakaret, aynı küfür. İkisinin ağzından duyduğumuz sözleri, kelimeleri şöyle bir sıralayalım. Dün ahlaksız, namussuz, adi, terbiyesiz, vicdansız, fırsatçı, fesatçı, febri, depremden menfaat devşirenler, yüzü kösele derisi olanlar. Şimdi bunlara cevap vermek, bunların seviyesine inmek, bunları düştükleri çukurdan kurtarmak olur. Milleti enkazdan çıkarmayanları siyasi enkaz, siyasetin altındaki enkazdan çıkarmaya niyetimiz yok. O çukurda bırakıyoruz onları. O çukurda kalsın Erdoğan bu diliyle. Ama ahlaksız, namussuz, adi diyen diliyle orada kalsın. Biz ona demeyeceğiz. O sözü söyleyen dille millet onu o çukurda bırakacak zaten. Çıkmış, ben küfrüne cevap vermem. Küfrünü tekrar da etmem. Ama millet onun hakkını, notunu verir. Çıkmış diyor ki, yanında 15. gün memleketine gidebilmiş Devlet Bahçeli olduğu halde Haçlı seferlerinde Moğol akınlarına karşı koyduğumuz dirençten falan bahsediyor. Öbürü zaten kurtulan bebeklerin mucize, bunun da bir mesaj olduğundan bahsediyor. Ve bu akılla, bu yaklaşımla, bu mantıkla deprem ve afet yönetimi yapacaklarını ve diyor ki bana bir yıl süre verin, nasıl düzelteceğimi göreceksiniz. Sana 21 yıl süre verdiler. Nasıl yıktığını gördük. Nasıl enkaz yarattığını gördük. Nasıl liyakatsizlerle, nasıl beceriksizce bir yönetim olduğunu gördük. Daha verecek bir ayı yok bu milletin size. Bir sosyal medya kullanıcısı, bir gerçek kişi, ben de beğendim, tekrar ettim, retweet ettim mesajını. Dün şöyle yazmış bu açıklamasından sonra. Bize bir yıl daha verin. Diyor ki apartmanın yöneticisi 20 yıldır aidat topluyor, asansör bozuk tamir ettireceğim diye. 20. yılda halat koptu, asansörde ölenler oldu. Şimdi diyor ki bir yıl daha verin, halatı tamir ettireceğim.
Durumumuz tam budur. Bir yıl daha verin halatı tamir ettireyim diyor. Oysa 20 yıldır o halatı tamir etsek diye bizden para toplamıştı. Buna daha bundan başka söyleyebilecek bir şey yok. Ama Osmaniye'de toz toprak içinde Devlet Bey Konağı bir kenarda kale gibi dururken o mahallede 6 yakın apartman yıkılmış. Mahallede toplam 13 tane enkaz varken ve o kapılar sertçe kapalı, perdeler çekili kaya gibi orada dururken kılı kıpırdamayanlar dün Osmaniye'ye gidince ortalık toz duman olmasın diye Osmaniye Belediyesi'nin asfalt dökümüyle karşılaştı. Türkiye'de Hatay Havalimanı açılırken açılsın diye dökülen asfalttan sonra dökülen ilk asfalt Osmaniye'de toz kalkıp da Devlet Bey Tayyip Bey'e, Tayyip Bey Devlet Bey'e mahcup olmasın diye dökülen siyasi asfaltlama çalışmasıdır. Diyecek daha bir söz bulamıyorum yani. Daha başka söyleyecek bir söz bulamıyorum ben bunlara. Ne diyeceksin yani? Ne diyeceksin bunlara? Ne diyeceksin? Bir de görüntüyü görmüşsünüzdür. Tayyip Bey Osmaniye Belediye Başkanı'na sesleniyor. Tanırım ama ismini unuttum şimdi. Kadir. Kadir diyor, Kadir. Baktım da Osmaniye'ye, eline sağlık Kadir diyor. Güzel, tertemiz yapmışsın. Eline sağlık Tayyip Bey, tertemiz yaptın, dümdüz. Kadir'in asfaltı bir de takdir gördü ya. Osmaniye'de Kadir bu evler niye çöktü demeyen, Kadir kesik kolonlar var demeyen, Kadir bu binalara nasıl ruhsat verdin demeyen anlayış, Kadir tertemiz olmuş. Aferin diyor. O da kafa sallıyor. Devlet Bey de Kadir Bey'i takdir etmesini tebrik ederek bakıyor ikisine. Ne diyeceksin bunlara? Peki bu binayı bilen var mı? Sağlam yapılmış. Devlet Bey Konağı. Devlet Bahçeli'nin bundan sonra gittiğinde istirahat buyuracağı, misafirlerini kabul edeceği konak. Bilgi Apartmanı'nın tam karşısında. Gözü yaşlı depremzede bu kapılar bize açılmadı dedi. Oysa ki Türk gelenek göreneği, örfü, adeti bu depremdeki ruhla beklemez misiniz bu konak açılsın, çorbalar kaynasın, bir sıcak çay verilsin analara, o geniş bahçesindeki o çimlerin üzerinde hiç olmazsa çadırlar kurulsun, sayısız odası Devlet Bey'in komşularını misafir etsin. Hiç açılmadı bu kapı.
Ben başka bir şey demeyeceğim. Benim işim hakaret etmek değil. Ben onu o gün gördüğümde onu açıp da oradan videoyu koyup da efendim Devlet Bey aç şu kapıları demeyi de bilirdik. Bizim işimiz orada infial yaratmak da değil. Ama bizim işimiz bu söylediklerinizi de duyduktan sonra bunu milletin vicdanına havale etmek. Devlet Bey geçtiğimiz hafta Bilge Kağan'ın şu sözlerini söyledi. Türk milletinin adı sanı yok olmasın diye gece uyumadım, gündüz oturmadım. Aç milleti doyurdum, çıplak milleti giydirdim. Fakir milleti zengin kıldım, az milleti çok kıldım. Devlet Bey, çok önemli sözler de 1288 sene sonra bu milleti doyuramayan, çıplakları giydiremeyen, bir çadır veremeyen, yardımına koşamayanları arkalamaya, desteklemeye, sahiplenmeye devam ediyorsun. 1288 yıl önce Bilge Kağan'ın bilgeliği, bugünkü Recep Tayyip Erdoğan'la arasındaki 180 derece açıdan kaynaklanıyor. O millet dediği o fakir millet, aç millet, çıplak millet, muhtaç millet. Onun aklına o millet geliyor. Recep Tayyip Erdoğan'ın aklına iktidarını sürdürmek için, çıkar ilişkilerini devam ettirmek için bu millete algı operasyonu yapmak geliyor. Bu ülkede insanlar hayata sosyal medya yardımlaşmaları üzerinden tutunmuşken enkaz altıyla bile WhatsApp'tan, enkaz altıyla bile Twitter'dan, Facebook'tan ilişki kuruluyorken sırf o 10 il değil öbür 71 il felaketin boyutunu görmesin diye sosyal medyayı kapattı bunlar. Bilge Kağan açı doyurmuş. Bunlar sağlıklı adamı ölüme terk ettiler. Sesinin duyurulmasına terk ettiler. Kurtarmak yerine kurtardığı bilinmese yetiyordu çünkü ona. Çünkü Tayyip Bey'in dediği gibi ölen ölür, onlar yoluna devam eder. Fıtrat deyip geçtim Soma'da bizim yüzümüze. Bu mesleğin fıtratında var bu dedi. Ölenler olur. Ölenlerin sayısı seçim kaybettirmeye yetmiyorsa kalanların ne hissettiği, ne algıladığı, ne kadar bildiği, nasıl oy kullandığı önemli onun için. Sorun burada. İsyan buna.